Elektrik elektronik derslerine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen videoda hatırlarsanız birli led yakma devresi yapmıştık. Bugün aynısının ikili led yakma devresini yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 adet 9 voltluk pil, 2 adet led, renkleri fark etmez, 2 adet jumper kablo ve 2 adet 680 ohm direnç lazım. Bunun size devrelerini söylüyorum, renklerini söylüyorum. Size de kolaylık sağlansın. Mavi, gri, kahverengi renkte arkadaşlar bunlar. Malzemelerimiz bu kadardı. Şimdi devremizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle LED hakkında bir bilgi vereceğim arkadaşlar size. LED'in uzun olan bacağı artı tarafıdır, kısa olan bacağı eksi tarafıdır. Artı olan bacağını böylelikle sağ tarafına taktım. Karşılıklı bir şekilde arada boşluk var. Sonra diğer LED'imize geçiyoruz. Bunun da artı olan tarafını sağ tarafa taktım. Kısa olan tarafını, yani eksi olan tarafı bu tarafta kaldı. Yani burada ikisinde de şu işlemi yaptım. Artı olan bacaklar burada, yani uzun olan bacaklar. Eksi olan bacaklar bu tarafta. Şimdi 680 ohm direncimizi alıyoruz. 680 ohm direncimizin bir bacağını LED'imizin uzun olan tarafına takıyoruz. Aynı hizada olmasına dikkat edin. Ve diğer ucunu ise artıya takıyoruz. Şimdi burada bu işlemi yaptım. Burada LED'in uzun olan bacağından bir adet 680 ohm direncimizin bir bacağını aldım. Diğer bacağını da artıya yönlendirdim. Sonra burada tekrardan aynı bu işlemi yapıyorum. LED'imizin uzun olan bacağından direncimizin bir bacağını aldım ve diğer bacağını da artıya yönlendirdim. Şimdi LED'imizin kısa olan tarafına geçiyorum. LED'imizin kısa olan tarafından aynı hizadan bir adet jumper kablo alıyorum. Bunu da eksiye yönlendiriyorum. Sonra tekrardan bu tarafa geçtim. Aynı hizadan LED'imizin eksi tarafından bir tane jumper kablo aldım ve eksiye yönlendirdim. Şimdi burada şu işlemi yaptım. İki tarafta da aslında aynısı oldu. LED'imizin kısa olan bacağından, yani eksi tarafından aynı hizadan bir adet jumper kablo aldım ve eksiye yönlendirdim. Devremiz bu kadardı. Şimdi 9 voltluk pilimizi takalım ve çalışıp çalışmadığını görelim. 9 voltluk pilimizin artı olan tarafını artıya, eksi olan tarafını eksiye taktık ve devremiz yandı. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkürler.